Eski Mısır'da Amon dini, Amon rahipleri ve Akhenaton. Eski Mısır'da Orta Krallık M.Ö. 2040 ila 1801 dönemi 11. Sülaleye mensup Tep yöneticilerinin hakimiyetlerini genişletme istekleri sonucunda ortaya çıktı ve Mısır 2. Mentuhotep önderliğinde yeniden birleşti. Ardılları Tep'te bir güç merkezi inşa ederek, Mısır sanatında ve arkeolojisinde büyük bir etki oluşturan kültürel canlanma başlattılar. Bu, Antik Mısır'ın en huzurlu ve gönençli dönemlerinden biriydi. İnançlar söz konusu olduğunda, Tep tanrısı Amon, Ra ile birleşerek Amon-Ra haline geldi ve milattan sonra 1800 civarında Osiris ilahlaştırıldı. Tep, 12. sülalenin ilk kralı, milattan önce 1980-1951 yılları arasında hüküm süren 1. Amenemhet'in Memphis yakınlarında başkent kurmasına kadar, hakimiyeti elinde tuttu. Ama Firavun, Tep tanrısı Amon'a saygı göstermeyi sürdürdü ve böylece Amon, kültünün bütün krallıkta kabul görmesini sağladı. Orta Krallık dönemi, milattan önce 2052-1786, merkezi iktidar tekrar yapılanmış. Eski Krallık döneminde Firavun'un tartışılmaz ve mutlak yetkisinin yerini zamanla bürokrasiyi iyi bir şekilde işleten Amon rahiplerinin artan etkisi almış. Yeni Krallık zamanında, Ari halklarının Ön Asya'ya nüfuz etmeleriyle ilgili olarak, çeşitli kavimlerle karışmış olan Hiksoslar, Mısır'ı istila etmiştir. Hiksosların saltanatı milattan önce 1670-1570 tarihleri arasında hüküm sürmüştür. Ancak daha sonra Tep kentinden Amosis, Hiksosları yenmiş ve kaçan düşmanları Filistin'e kadar kovalamıştır. Bu olaydan sonra 17. Hanedanlıktan 24. Hanedanlığa kadar süren yeni krallık dönemi başlar. 1. Ahmose, ülkeyi Hiksos işgalinden kurtaran ve 13. Hanedanı kurarak yeni bir dönem başlatan Firavun olmuştu. Yaklaşık 500 yıl boyunca 3 hanedanın hüküm sürdüğü bu uzun dönem, yeniden kuruluş, Amarna ve Ramsesler olmak üzere 3 süreçten oluşuyordu. Yeni Krallık dönemindeki monarşi ülkede birliği sağlamış, Akdeniz'de, Ön Asya'da, Afrika'da güvenlik ve egemenlik alanları genişletilmiş, yeni ekonomik kaynaklara sahip olmuş, tarihindeki en varlıklı, en üretken ve en güçlü konumuna gelmiştir. Yeni Krallık döneminde Mısır büyük bir devlettir, kolonileri vardır, yönetim kralın memurları tarafından yapılır. Devletin hazır bir ordusu bulunur. Mısır'a devamlı yabancı göçü görülür ve bu yüzden yabancı etkisi fazladır. Saraya yabancı prensesler ve harem kadınları alınır. Yabancı ülkelerle diplomatik ilişkiler gelişir. İmparatorluk tanrısı Amon'dur. Amon tapınağının ve rahiplerinin kudreti ülkede gittikçe artar. 1. Ahmose'nin rehabilitasyon ve yeniden yapılandırma süreci ardından gelen 1. Amenhotep ve özellikle 1. Tutmosis, işgalinden alınan derslerle Ön Asya'da Filistin'i, Afrika'da Nubian ve Sudan'ı birer eyalet olarak Mısır'ın egemenlik alanı içine aldılar. 1. Tutmosis öldüğünde, iki ayrı eşinden biri kız diğeri erkek çocuğu birbirleri ile evlendiler. 2. Tutmosis, çocuk yaşta Firavun ilan edildi. Hatshepsut, 2. Tutmosis'i gölgede bırakarak, gerçek bir hükümdar gibi davrandı. Tebli Amon rahipleri, kraliçenin gücünden korktu. 2. Tutmosis'e kutsallık verdiler. 2. Tutmosis'in ölümünden sonra ise 3.
Tutmosis Firavun oldu. Hatşepsut'un kızı Neferure ile evlendi. 3. Tutmosis çocuk olduğu için, Kraliçe Hatşepsut Firavun ilan edildi ve yönetime el koydu. Mısır'ın ikinci kadın firavunu olan Hatşepsut, 60 yaşında öldüğünde 3. Tutmosis uzun süre sabırsızlıkla beklediği yönetimi eline aldı. Mısır tarihinin en savaşçı firavunu oldu. Kadeş'e ardı ardına seferler düzenledi. Daha sonraki firavun 2. Amenhotep, babasının oluşturduğu imparatorluk politikasını sürdürmüştür. Gize'deki büyük Sfenks'i kumlardan temizletmiş ve ayaklarının arasına kitabesini koydurtmuştur. Hattiler ve Mitanniler ile iyi geçinmiş, barışçıl bir politika izlemiştir. 18. Hanedanın bütün firavunlarının yatırımlarını Teb kenti ve Tanrı Amon inancı yönünde yapmaları ve bu olağanüstü büyüme ve güçlenme karşısında, diğer tanrı inançları ve kentler ile bunlara bağlı rahip ve halk toplulukları giderek Teb ve Amon inancı hegemonyasına girmekte ya da buna zorlanmaktaydı. Dış ticarette de Amon rahiplerinin tekeli söz konusudur. Örneğin yabancı tüccarlar, Firavun ve Tanrı Amon'a bir şeyler sunduktan sonra geriye kalan ürünlerini satabilirdi. Bu hanedanın 9. firavunu 4. Amenhotep, bu duruma farklı bir yaklaşım gösterdi ve çok tanrılı dinlere karşı tek güneşe Aten taptı. Tep'i terk ederek merkezi çölde kurduğu ve adına, güneşin ufku, anlamına gelen, Akhenaten, dediği yere nakletti. Kendisi de, Aten'in hizmetinde, anlamı olan Akhenet'in adını aldı. Akhenaton, Mitanni kralının karısı ile evlendi. Güzelliği ve zarafetinden dolayı karısına da Nefertiti adı verildi. Ama tek tanrılı din anlayışı Mısır tarihinde pek uzun sürmedi. Firavun'un ölmesi ile Amon rahipleri baskı ile çok tanrılı dine geri döndürdüler halkı. Mısır'da Aten ve Akhenaton adları silindi. Akhenaton'un ardından Smenkhkare ve Tutankamon başa geçtiler. Tutankamon'un çok küçük yaşta ölmesi yüzünden onun komutanı olan Horemheb yönetimi ele aldı. Kendisinin de varis bırakmadan ölmesi sonucunda ordularının ünlü komutanı olan 1. Ramses 19. hanedanın ilk firavunu oldu. Ardından gelen oğlu 1. Seti dönemi boyunca Asya'dan gelen saldırılarla savaştı. Yusuf aleyhisselam dönemi, Mısır'da putperestlik yerine rahmani bir dinin hakim olduğu en belirgin dönemdir. Yusuf aleyhisselamın vefatından sonra onu destekleyen Asya kökenli yöneticilerin Mısır'dan sürülmesiyle yeni bir dönem başlar. Bu dönem, putperestliğe dönüş dönemidir. Ancak bu dönemde özellikle Amon rahiplerinin siyasi bakımdan kuvvetlenmesi yöneticilerin işine gelmemiştir. Amon rahiplerinin Firavun'u dahi rahatsız eden maddi birikimlere ulaşmaları, rahiplerin siyasi gücünü zayıflatacak bir dinsel reform hareketini zorunlu kılar. 4. Amenofis, M.Ö. 1424 ila 1388 Amon rahiplerinin ideolojik dayanağı olan Amon tanrısı kültüne karşı halk arasında çok sevilen güneş tanrısı Ra'yı çıkarmayı dener. Kendisini Ra'nın büyük rahibi atayarak Tep'te onun onuruna bir tapınak yaptırmaya çalışır. Ancak Ra'nın kültü verimi az olan Heliopolis bölgesine bağlı olduğu için 4.
Amenofis başarı kazanamaz. Böylece geleneksel tanrılar kültüyle bağlarını kopararak güneş yuvarlağı Aton'u tüm Mısır'ın tek tanrısı olarak yüceltir ve tek tanrılı bir din oluşturma yoluna gider. Buna gerekçe olarak da güneşin bütün dünyayı aydınlattığı ve ısıttığını gösterir. Kendisini de Aton'a yararlı, onun hoşuna giden anlamında, Akhenaton adını alır. Eski tapınaklar kapatılır. Bütün Mısır'da Aton için yeni tapınaklar yapılır. Diğer tanrılara tapmak yasaklanır ve bir önceki imparatorluk tanrısı olan Amon'a tapanlar şiddetle cezalandırılır. İmparatorluğun bütün tapınak ve anıtlarından Amon'un resim ve yazıları kaldırılır. Bütün ülkede ve kolonilerde Atın için tapınaklar inşa ettirilir. Akhenaton'un yaşadığı dönemde Amon rahipleri oldukça güçlüydüler. Mısır'ın geleneksel dini olan Amon dininin rahipleri, ülke yönetiminde yer yer Firavun'dan bile öncelikli söz sahibiydiler. Firavun herhangi bir iş yapmadan rahiplere danışmak ve kehanetlerine başvurmak zorundaydı. Babasının ölümünden sonra genç yaştaki 4. Amenofis, büyük bir baskıya maruz kaldı. Bu baskının sebebi, geleneksel çok tanrılı Mısır dinini değiştirerek tek tanrı inancına dayalı bir din getirmiş olması ve her alanda köklü değişikliklere girişmesiydi. Tahta çıktıktan 5 sene sonra 41 yaşında iken kendisinde çok büyük bir manevi değişiklik hasıl oldu. İlahın bir isminin ise Atın olduğunu halkına ilan etti. Tapınaklardaki bütün putların kırılmasını, duvarlardaki tanrı isimlerinin kazınmasını emretti. Amyofis imparatorluk tanrısı Amus razı olsun olan adını Akhenaton, Aton'un hadimi, yani hizmetkarı olarak değiştirdi. Akhenaton'un inandığı ve halkının da inanmasını istediği ilah, kendi ifadesine göre, yalnız Mısırlıların değil, bütün insanların, bütün kainatın yaratıcısıydı. Güneşi, ayı, yıldızları yaratan o idi. Akhenaton'un tek tanrıya yazdığı şiir, şöyledir. Tanrı uludur, birdir, tektir. Ondan başkası yoktur. Bir tanedir. Odur her varlığı yaratan. Bir ruhtur Tanrı, görünmeyen bir ruh. Ta başlangıçta vardı Tanrı. Tek varlıktı o. Hiçbir şey yokken o vardı. Her şeyi o yarattı. Ezelden beri süregelen varlığı, ebediyete kadar sürecek. Gizlidir Tanrı, kimse görmemiştir onu. İnsanlara ve yarattıklarına sır kalır her zaman. Putperestlikle mücadelesinde çok kararlı olan Akhenaton, Karnak'taki Amon tapınağını kapattı. Yerine Gemeit'in Aton'u bulduk adında başka bir mabet inşa ettirdi. Akhenaton'un kendisinin iman ettiği ve halkının da iman etmesini istediği ilah, yalnızca Mısır halkının ilahı değil, bütün insanlığın ilahıydı. Bütün evrenin yaratıcısıydı, güneşi ve ayı da o yaratmıştı. İlahın bir, isminin ise Atın olduğunu halkına ilan etti. Akhenaton, bir şiirinde Rabbine şöyle sesleniyordu. Atın, gündüz gibi ışıklı Atın, gözlerimiz sana bakıyor, seni görüyor sana karşı, sen, benim kalbimdesin. Fakat onlar, seni tanımak istemiyorlar. Sadece ben, senin kulun Akhenaton, seni tanıyorum. Onlara araştırma gücü ver. Senin gücün, senin planın, sonsuzdur. Dünya sana ait ve senin. Çünkü onu sen yarattın. Bir başka şiirinde de şöyle der. Senin nurunla bütün yollar açılır. Balığın suda zıplaması, sendendir. Senin nurun, ruhların kalbine nüfuz eder. Ancak Tep önde gelenleri bu dini tebliğ etmesine müsaade etmediler. 4. Amenofis ve ahalisi Tep şehrinden uzaklaşarak Tel El Amarna'ya yerleştiler. Burada, Akhenaton adında yeni ve modern bir şehir inşa ettiler.
4. Amenofis de, Amon'un hoşnutluğu anlamına gelen adını, Akhenaton yani, Aton'a boyun eğen olarak değiştirdi. Amon, çok tanrılı Mısır dininde en büyük toteme verilen isimdi. Atın ise, Amenofis'e göre göklerin ve yerin yaratıcısıydı, ki bu sıfatla Allah'ı kastetmiş olması kuvvetle muhtemeldir. Ancak bu tek tanrı fikri biraz karışıktır. Çünkü Akhenaton'un tek tanrı olarak ortaya attığı düşüncede tanrı, güneş diski ile sembolize edilmektedir. Adem aleyhisselam'dan beridir, İslam'ın hiçbir versiyonunda yaratıcı sembolik de olsa resmedilmemiştir. Güneş merkezli bu tek tanrı fikri ilahi orijinli değil, tamamen Atonhotep'e ait bir fikirdir. Peki bu fikre nereden kapılmıştı? Bunun cevabını biraz gerilerde, Hazreti Yusuf'un yaşadığı Hiksoslar döneminde bulabiliriz. Bilindiği gibi Hiksoslar Mısır'ın yerlisi olmayan insanlardır. Mısır'ı işgal ettiklerinde, yerlilere ait tüm tapınakları yerle bir ederler. Amon rahipleri, topluluğunu da dağıtırlar. Ancak, değişik Asyalı topluluklardan oluştukları için belirli bir dinleri yoktur. Hazreti Yusuf, işte bu dönemde Mısır'da yöneticilik yapmış ve insanları tek olan Allah'a davet etmişti. Bu rahmani dinin halk arasında yayılması ve devletçe de kabul görmesi Amon rahiplerinin gücünü tamamen sıfırlamıştı. Hiksoslar Mısır'dan çıkarıldıklarında Amon rahipleri eski statülerine kavuşurlar. Tapınaklar elden geçirilip yeniden inşa edilir. Dahası, eskisinden de kuvvetli bir şekilde devlet yönetiminde söz sahibi olurlar. Bu durumun, Mısır'daki yönetici tabakayı rahatsız etmesi kaçınılmazdır. Firavun Akhenaton döneminde yönetici tabaka ile Amon rahipleri arasındaki bağlar kopar. Firavun, Amon tapınağının gücünü kırmak için Hiksoslar dönemindeki inanç sisteminin bir benzerini getirmek ister. Bu sistemin kendi kontrolünde olması için bütün kaideleri Hazreti Yusuf'un şeriatinden adapte ederek yeni bir din kurar. Bu dönüşüm, kısmen güncel muhalefetin etkisinden ve özellikle Amon rahiplerinin girişimleriyle ayaklanan alt sınıfların baskısından kaçma amacını taşıyor olabilir. Yeni başkent, Tep'in 500 kilometre kuzeyindedir ve daha önce hiçbir tanrı ya da tanrıçaya adanmamış bakir topraklardan kurulmuştur. Aton'un ufku anlamını taşıyan Akıt At'ın şehri, Amon rahiplerine karşı girişilen mücadelenin merkezi rolünü üstlenecektir. Akhenaton, yüzyıllar boyu eski Mısır'ın başkenti olan, Amon kültürünün de merkezi sayılan, Karnak Tapınağı'nın bulunduğu Tep'i bırakarak 300 kilometre kuzeydeki El Amarna'da yeni bir başkent yaptırır. Buraya Aton'un ufku anlamına gelen Akhetaton adı verilir. Asıl At'ın tapınağı, oraya inşa edilir ve Firavun da onun başrahibi olur. Akhenaton, Firavunların halka benimsettirdiği resmi din, eski ve geleneksel olan her şeye katıksız bir bağlılığı zorunlu kılıyordu. Oysa Akhenaton, resmi dini benimsemiyordu. Tarihçi Ern Gombrich, şöyle yazıyor. Eski geleneğin kutsadığı birçok alışkanlığı kaldırıp, halkının, garip bir biçimde betimlenmiş sayısız tanrısına saygı göstermek istemedi. Onun için tek bir yüce tanrı vardı, o da Aton'du. Aton'a taptı ve onu güneş biçiminde imgeleştirtti. Öteki tanrıların rahiplerinin etkisinden korunmak için, sarayını bugünkü El Amarna'ya taşıdı. Yeni başkente taşınılır taşınılmaz, Tep, başkent niteliğini kaybetmiştir. Akhenaton, mücadelesinde bir adım dahi geri adım atmayarak, atın dışındaki Mısır ilahlarının isimlerini abidelerin üzerinden sildirmeye girişir ki, babası Amenhotep'in de bu politikalardan kaçamadığı gözükür.
Tep, uzun süre sonra bu dönemde ilk kez önemini yitirmiştir. Çünkü Akhenaton, aynı zamanda Amon'un şehrinden de nefret etmekte, onu Tağut'un, kafirliğin sembolü olarak görmektedir. Kralın eylemlerinin meşruiyeti, mitoslarla desteklenmiştir. Anlatılardan çıkardığımız ölçüde, atın kültü, henüz Akhenaton'un doğuşundan önce, ailesi tarafından tertip edilen bir ritüelle gerçekleşmiştir. Babası, Akhenaton henüz doğmadan yaptırmış olduğu suni bir göl içinde, altın ile yaldızlanmış bir kayığı dolaştırmış, bu kayığın ismine de Teye, atın, ismini vermişti. Spekülasyonu biraz daha ileriye götürecek olursak, anne ve babanın, Amon-Ra rahiplerinin nüfuzundaki güçlenmeden rahatsızlık duyarak, iktidarı, kendilerinin mutlak hakimiyetine dönüştürebilme gayretlerinden dolayı oğullarını genç yaşta güçlü bir eğitime tabi tuttukları söylenebilir. Mısır'da 4. Amenhotep M.Ö. 1375 yılında firavun olarak tahta çıkınca, o ana kadar kilden ve tahtadan yapılmış yüzlerce mahalli ilahlarla birlikte Amon-Ra gibi Isis-Osiris gibi yüce ilahların yanında atın sadece bir ilahtı. Ancak 3. Amenhotep zamanında güneş ilahı Aton'a tapınma, Mısırlıların gözde ilahı Amon'a kıyasla öne çıkmış bir haldeydi. Tıpkı Yahve gibi insanlardan uzak kalmış tek başına yalnız bir tanrı olarak Atın, diğer Mısır ilahları arasından öne geçip sıyrılmış olmakla, aslında cinsiyetsiz tek tanrı tipinin Yahve'den önce ilk örneğini oluşturmuştur. İlahın ruhunu bedeninde taşıdığı için kendini yaşayan ilah olarak gören ve yüce ilah Ra'nın göğü yönettiği gibi yeryüzüne hükmettiğine iman edilen tüm firavunların, siyasi iktidarlarının meşruiyet dayanağı olan ilahlarla olan soy bağını kırmaya teşebbüs etmekle Atın, firavunlar ile Amon-Ra rahipleri arasındaki ruhani uluhiyet bağı da kopmuş olacaktı. Oysa bütün firavunlar, Amon-Ra rahiplerinin itinayla yetiştirdikleri öğrencileri olmuş, her haliyle ruhunu ölümden sonraki yargılamaya hazırlayan ve ilahla karşılaşarak yeniden dirilmeyi arzulayan nefis terbiyecileri haline gelmişlerdi. Atın dinince yasaklanmış eylemlerden birkaçını şimdi burada açıklarsak, efsane, sihir ve büyüyle ilgili her şeyin bu dinin kapsamı dışında tutulduğudur. Bir başka nokta, güneş tanrısının tasvirinde atın dininin izlediği yoldur. Güneş tanrısı artık eskisi gibi küçük bir piramit ve şahinle değil, adeta nesnel diye niteleyebileceğimiz bir tutuma başvurularak bir yuvarlakla belirtilmekte, yuvarlaktan dört bir yana saçılan ışınlar insan elleriyle son bulmaktadır. Ölüm tanrısı Osiris'ten ve ölüler ülkesinden atın dininde tek kelimeyle söz açılmaz. Bu da atın dininin bir halk dinine ne kadar karşıt nitelik taşıdığını açıkça ortaya koyar. Amenhotep bu kadarla kalmamış, bunun çok ötesine taşan bir eyleme başvurmuştur. Atın dinine bir takım yeni öğeler katmış, ancak bu öğelerledir ki evrensel tanrı öğretisi gerçek tek tanrılığa dönüşmüştür, bu öğede tanrının tekliği ve biricikliği düşüncesidir. Ey biricik tanrım, senden başka tanrı yoktur. Yeni öğretiye ilişkin bir değer yargısına varırken, bu öğretinin yalnız yapılmasını istediği olumlu şeyleri bilmek yetmez, yasaklayıp lanetlediği eylemleri de tanımak neredeyse aynı ölçüde önemlidir. Yeni dinin, bir çırpıda dört başı mamur olarak dünyaya gözlerini açtığını sanmak bir yanılgıdır. Elde bulunan kanıtlar, bu dinin. Devrimci Firavun, kötü gözle bakılıp aşağılanan Tanrı'nın adını yalnız kendi adından değil, ne kadar yazıt varsa hepsinden, hatta babası 3.
Amenhotep'in bile adından silip atmıştır. Bu ani ve köklü değişiklik karmaşaya yol açtı ve Mısır uluslararası nüfuzunu kısmen yitirdi. Bu durum Akhenaton'un ardılı olan oğlu Tutankamon'un, Teb'deki Amon-Ra'nın ve diğer tanrıların rahiplerini yeniden kazanmasına kadar sürdü. Ama tek tanrılı din anlayışı, Mısır tarihinde pek uzun sürmedi. Başlangıçta halkın büyük desteğini alan Firavun, Amon rahiplerin yanında olan soylular ve atın kültünün giderlerinin artmasıyla tepkisi artan halkın isyanlarıyla karşılaşır. Şurası bir gerçektir ki, bir firavunun bir anda tüm tanrıları özellikle de Amon'u reddedip Aton'u yüceltmesi, Mısır için gerçekten gerek gündelik hayatta, gerek siyasi açıdan büyük bir şok olmuştur. Bu, aynı zamanda cesaretli bir harekettir. Çünkü Akhenaton, inancını kabul ettirirken o dönemde büyük güç sahibi Amon rahiplerini boyun eğdirebilmiştir. Zamanın kaynakları, atın dinini getirdikleri için sözde ilahların onlara ceza verip erkek çocuğu vermediğini, Firavun'un da ilahları simgeleyen putları yıktırıp hepsinin yerine atın kültürünü getirdiğini belirtirler. Yani sözde ilahların verdiği cezaya isyan eden Firavun, onların varlıklarını da reddediyor. Sonuçta Nefertiti'ye verilen ceza, onu çok derin bir üzüntüye ve mutsuzluğa sevk etmiştir. Akhenaton'un tek bir tanrıya inanması, halkını tedirgin etmişti. Özellikle Akhenaton'un düşmanları, onun eski firavunlar kadar güçlü olmayı amaçladığına ve artık büyük ölçüde rahiplerin eline geçmiş olan dinsel gücü yeniden kazanmaya çalıştığına inanıyorlardı. Onlara göre tek bir tanrıya tapmak çok yanlıştı. Tep'te bir isyan çıktı ama ordu bastırdı. Yeterince askeriyeye önem vermediğinden hakları ellerinden alınan ruhbanlar Akhenaton'a karşı koydular. Akhenaton, Tep'ten ayrılıp göç etmesine karşın, Tep rahipleri tarafından öldürüldü. Firavun'un ölmesi ile Amon rahipleri, halkı baskı ile çok tanrılı dine geri döndürdüler. Tutankaton, çok küçük yaşta Kraliçe Nefertiti'nin kızı Prenses Ankhesenpaten ile evlenmişti. Tahta çıktığında 15 yaşlarında, gayet yakışıklı ve güzel bir gençti. Saltanatın başlarında Amon mezhebine geri döndü. Akhenaton'un ölümünden sonra bu din Tep rahiplerinin etkisiyle yasaklandı. Daha önceki tanrılar yine sahneye çıktı. Amon-Ra en büyük tanrı oldu. Akhenaton'un ölümünün ardından tahta gelen Tutankaton, çok güçlü olan Amon rahipleriyle anlaşarak Tep'e döner ve adını Tutankamon olarak değiştirir. Kayınbabasının sağlığında Tutankaton unvanını taşırken şimdi ismi Tutankamen'e dönüşmüş ve kraliçe bile babası zamanında taşıdığı Ankazat'ın ismini Ankazamon'a çevirmiştir. Onun ardından Amon rahiplerinin iktidara taşıdığı General Horemheb, Akhenaton'u lanetleyerek Aton'un adını her yerden sildirir, Akhetaton kentini boşaltır ve mülklerine el koyar. Akhenaton'un ölümünün ardından kral olan Smenkhkare'nin kısa sürede ölmesinin ardından, olasılıkla Amon rahiplerinin desteğiyle başa geçen Tutankamon, restorasyon fermanını yayınlamıştır. Bu fermana göre, atın yasaklanmasa bile, tarihin derinliklerinde yok olup gitmeye mahkum edilmiştir. Kralın yeni naipliği Aya isminde, eski kralın danışmanlarından birisi tarafından üstlenilir. Akhenaton'un döneminde Amon rahiplerinin gücü oldukça kırılmıştır. Fakat kendisinin ölümünden sonra yerine geçen Tutankamon, Amon rahiplerine eski statülerini iade eder.
Daha önce Akhenaton'un süvari komutanı olan Ay, vezir yani başbakan olarak tayin edilir. Amon rahipleri eski statülerini kazanmaya başlarlar. Tapınaklar yeniden inşa edilir. Aradan 10 sene geçer. Tutankamon büyümüştür. Radikal değişiklikler eskisi gibi hemen yapılamaz. Ordu, bir daha Mısır'ın dış tehdit yaşamaması için bazı değişiklikler yapılması yönünde bastırmaktadır. Putperest din tamamen Mısır'a yerleştirilmesine rağmen Horimeb hala rahatsızdır. Sebebi ülkede yaşayan Asya kökenlilerdir. Bunlardan en tehlikelileri, Hazreti Yusuf döneminde Delta bölgesine yerleştirilmiş olan İbranilerdir. Bunlar, Hazreti Yusuf döneminden itibaren devletin kilit noktalarına yerleşmekle kalmamışlar, ülke ekonomisi için ciddi bir alternatif de olmuşlardır. Hazreti Yusuf'tan hemen sonra devlet kademelerinden birer birer uzaklaştırılırlar. Ancak Mısır'ın can damarı olan Delta bölgesinde ekonomik ve siyasi bir engel olarak Mısırlıların karşısındadırlar. İbranilerle başa çıkmanın yolu onları sınır dışına itmek olamazdı zira bir süre sonra tekrar Mısır'ın başına bela olacakları düşünülmektedir. O halde dış dünya ile bağlantılarının kesilerek zaman içerisinde imha edilmeleri en kesin çözümdür. Ancak yönetimin başındaki Tutankamon artık çocuk değildir ve alınan bu tip kararlara hemen evet demez. Ordu için tek çıkar yol kalmıştır. O da Tutankamon'u ortadan kaldırmaktır. Tutankamon, ordu komutanı Horimheb'in de içinde bulunduğu çete tarafından genç yaştayken öldürülür. Kafasında sol kulağının arkasında bir tahribattan dolayı ölümünün bir kaza sonrası olduğu sanılıyor. Şu anki Egyptolojistlere göre, Tutankamen'in generali Horimheb iktidarı ele geçirmek için kafasına sert bir cisimle vurmuş ve onu öldürmüştür. Bu sırada devlet başsız kaldığı için idari bir boşluk yaşanır. Kamuoyunun yanlış anlamasını önlemek için de yerine sivil bir isim, Vezir Ay, vekaleten bakar. Ancak ikinci olarak dul kalan Ankesenpaten, etrafındaki insanların birer birer ortadan kaldırılması karşısında çaresiz kalır. Güçlü bir müttefik arar. Hitit kralı Sapilülyuma'ya gizlice bir mektup göndererek, oğullarından birinin kendisine koca olarak gönderilmesini ister. Hitit kralı, oğullarından birisini Mısır'a gönderir. Ancak prensten bir daha haber alınamaz. Bu olayın gerisinde büyük bir ihtimalle General Horimheb vardır. Yeni bir Hyksos olayı yaşamamak için Hititli prensi ortadan kaldırmış olmalıdır. Çaresiz kalan kraliçe Ankesenpaten, yaşlı vezir Ay ile evlenmek zorunda kalır. Bir süre sonra Ay, ölür. Ardından da kraliçe, meydan, Horimheb'e kalır. Tutankamon'un çok küçük yaşta ölmesi yüzünden onun komutanı olan Horimheb yönetimi ele aldı. Horimheb zamanında At'ın dinine karşı açılan savaş, eski ve orta imparatorluk tanrısı olan Amon lehine sonuçlanır ve Amon yeniden esas tanrı olur. Karnak'ta elde edilip bugün Louvre Müzesi'nde bulunan muhteşem statü Amon'un zaferini göstermektedir. İlah oturarak kucağına sığınan Tutankhamun'un küçük bir statüsünü omuzlarından tutmaktadır. Fakat bu küçük statünün başı kırılmış ve Tutankamen'in ismi kazılarak yerine Hormeheb ismi yazılmıştır. Böylece Hormeheb statüyü bile gasp etmiştir. Hormeheb'in de varis bırakmadan ölmesi sonucunda ordularının ünlü komutanı olan 1. Ramses, 19. hanedanın ilk firavunu oldu. Ardından gelen oğlu 1. Seti dönemi boyunca Asya'dan gelen saldırılarla savaştı. 4. Amenofis, Filistin'den Mısır'a göç eden Yusuf ve kavmi ile Musa arasındaki bir tarihte yaşamıştır.
Yani Musa, hem Akhenaton'un öğretisini birebir yaşamış ve öğrenmiştir hem de 2. Ramses döneminde yaşamıştır ve 2. Ramses'ten İsrailoğullarına eziyet etmemesini istemiştir. Hazreti Musa, 10 emrinde yazılı olduğu Akhenaton tapınaklarında yazılı olan tek tanrılılığa, yani Allah'a inanmıştı. Daha sonra 2. Ramses tahta çıktı ve bu dönemde Akhenaton'un tek tanrılı inancı bırakılarak, eski inanca geri dönüldü. Hazreti Musa ve yedek ya da yardımcı peygamber olarak bilinen Hazreti Harun aynı zamanda yaşadılar ve her ikisi de Firavun'la, yani 2. Ramses ile çatışmaya girdiler. Allah, her üç dinde de söylendiği gibi, Ramses'e ceza verir. İlk olarak 7 sene süren kuraklık başladı, Nil Nehri'nin seviyesi düştü, aşırı sıcaklıklar oldu. Tufan oldu, çekirge istilası yaşandı, buğday güvesi musallat oldu. Musa'nın bu felaketlerden yararlanarak halkı kışkırtacağını hisseden, tek tanrılığı reddetmiş olan Ramses, Musa'yı kavmi ile birlikte Filistin'e göçe zorlar. Ancak, Ramses, kendine haber vermeden kavmini peşine takarak göç etmeye kalkışan Musa'nın peşine düşer ve onu Sina Yarımadası'nda yakalar. Kavminin bir kısmı Musa'ya baş kaldırır. Köleydik ama yaşıyorduk, şimdi Firavun bizi öldürecek derler. Musa ise, Allah bana yardım edecek diyerek, asasını vurur ve Kızıldeniz'i ikiye ayırarak kendi kavmini, 13 kavimden 12'sini, selametle geçirir. Firavun ise askerleri ile birlikte Kızıldeniz'in tekrar kapanan sularında helak olur. 3. Ramses zamanında Libyalılar deltadan sürülür. Savaşçı Akdeniz ülkelerini de 3. Ramses yener. Fakat 4. Ramses'ten 11. Ramses'e kadar Mısır çökmeye devam eder, 21'den 25. Hanedanlığa kadar imparatorluk bütünlüğünü kaybetmeye devam eder. Firavun 3. Ramses'in ölümünden sonra Tebes kentindeki Amon rahipleri güçlenerek Kuzey Mısır'da ayrı bir devlet kurdular. Bu parçalanmayı izleyen yıllarda iç savaşlar gitgide çoğaldı ve Mısır sonunda Asurlular tarafından istila edildi. Milattan önce 671'de Mısır, Asur İmparatorluğu'nun bir eyaleti oldu. Libyalı ücretli askerlerin kumandanları şehir kralları olurlar. İmparatorluğun çökmesinden sonra küçük krallar, ülkenin yönetimini ele almak için birbirleriyle savaşırlar. Ordu esas olarak Libyalıların elindedir. Libyalı firavunlar 22. Hanedanlık olarak Mısır'a hakim olur. Habeşistan ile Mısır arasında Nübay Krallığı bulunmaktadır. Tanrıları da Mısır tanrısı olan Amon'dur. Nübay Kralı Şabaka, 25. Hanedanlığı kurar. Milattan önce 670'te Asurlular Mısır'ı yener ve böylece 25. Hanedanlığında Mısır'daki egemenliği sona erer. Devletin başkenti Se olur. Ülkede yeniden yönetim bütünlüğü kurulur. Bu çağda eski Memphis firavunlarına tanrı olarak tapılır. Daha sonra Grekler ile sıkı ilişkiler başlar. Kral 1. Pisammetik zamanında orduda Grekler çoğalır. Ekonomik ve kültürel sağlamlık görülür. Grek tüccarlar deltaya yerleşirler. Büyük bir Mısır donanması kurulur. Bu çağda Ön Asya'da Persler yayılır ve 3.
Pisammetik zamanında Mısır'ı istila ederler. Mısır bir Pers eyaleti olur. 26. Hanedan döneminde ilk çağ öncesi 663 ila 525 Mısırlılar, Lidyalıların yardımıyla Asurluları ülkelerinden kovdular. 100 yıl kadar süren bu bağımsızlık dönemi, M.Ö. 525'te Persler tarafından sona erdirildi. 200 yıl kadar Pers hakimiyeti altında kalan Mısır, daha sonra ilk çağ öncesi 332, Makedonya Kralı Büyük İskender tarafından fethedildi. İskender, Mısır'ı M.Ö. 332'de istila eder ve halk tarafından kurtarıcı olarak karşılanır. Firavun ve Amon'un oğlu olarak Siva Vadisi'ndeki Amon Tapınağı'nda taç giyer. İskenderiye kentini kurar. Mısır, 3. yüzyılda Ptolemy zamanında yeniden gelişir. Ptolemy sülalesine Mısırlılar tarafından tanrı diye tapılmıştır. Bu dönemde İskenderiye başkent yapılır ve ordunun, idari düzenin, saray ve donanmanın bulunduğu yer olur. Ticaret ve bilimsel araştırma merkezi de burasıdır. Ptolemy döneminde öteki ülkelerle yoğun ticaret yapılmış ve bankalar kurulmuştur. Ancak daha sonraları tam çöküş başlar. Milattan önce 31 yılında Romalılar, Mısır'ı alırlar ve Mısır bir Roma ülkesi olur. Böylece Mısır'ın büyük uygarlıklar zamanındaki rolü, tamamen ortadan kalkar. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.